Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dörtlü oyun oynayacağız. Seçiyoruz. 1, 2, 3, 3. Yanımda arkadaşım var. Hadi gel. Hadi hadi hadi. Başlıyorum. Fişek gibi nasıl uçuyorum?
Ama haksızlık var. Ben basamıyorum.
İlk dakika dur. Heh. Ses geldiği için özür dileriz. Sen kazandın. 58, sen 102.
Ne 58'i? İlk sen başladın ama. Nasıl oluyor böyle bir şey?
Ben dur dedim ya, durmadı. Ben yes. <laughs> Bebek. Aferin. Evet, çok heyecanlıyız. Çok zor çünkü. Yavaş yavaş çocuğum. Biraz daha hızlan. Yes.
Pikachu, Pikachu.
Talha abi yapma. En zor benim. Talha abi. Eliyle yapıyor arkadaşlar.
Çok zor. Hayır, kırmızıya basmadı. Sonunda bitti. Çok hızlıydı.
Sıfır.
Evet arkadaşlar, seçiyorum.
Ben bu diyorum.
Bence bu bir şey değil bu.
Evet bak.
Sessiz olur musun abicim?
Mavi. <laughs> Esma. Ne yaptın?
Ama sen öndesin ki yine. Bir farkla.
Bu mu diyorsun?
Evet.
Ben de.
Yusra kazandı arkadaşlar. Bir farklı o da ya.
Maviyi seçecektim ama seçmedim. <laughs> Hadi çarpıştıralım. Oo! Esma.
Yusra.
İlk seçen ilk başlarmış.
Arkadaşlar ben bunda direkt eleniyorum.
Ben eleniyorum.
Maviyim ben. Ben maviyim bu arada. Bakın nasıl eleneceğim şimdi.
Ben kırmızıyım. Benim izleyin.
Bakın.
Ne oldu? <laughs> Hadi yapalım.
Aha. <laughs> Yusra gitti.
<laughs> Oh, kafama geliyordu. Ya arkadaşlar ben ikiyim. Kimi seçti bunu?
Yes. Sen seçtin.
Ha.
Hadi.
Pikachu, Resmigo, Pikachu, how are you?
Pikachu.
Resmigo, Pikachu, how are you?
Go Pikachu. How are you? Quack quack quack.
Vak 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 vak.
Yapma. Pikachu. Hayır değilmiş.
<laughs> Esma kazandı.
<laughs> Yıkıldı ayol.
Pikachu, that's me go.
Pikachu, Pikachu.
Pikachu, how are you?
Bak bak. Ben kazanıyorum.
Hepsini sen kazandın çocuğum zaten.
Hadi bu neredeydi be? Ya seni gidi yaramış. Deli leli leli.
Daliloy, daliloy. Kazan.
Yes, 10 tane.
2 tane, 12 tane yaptım ben.
Hayır, 10 2 tane yaptım.
Demek ki 12 tane varmış.
Evet. Evet arkadaşlar, öğrendiniz. Demek ki 12 tane varmış.
En son.
Burada ben çok korkuyorum işte. Burada bak.
Sen.
İlk sen bas.
Sen.
Sen.
Sıfır yapalım mı?
Sen.
Sıfır yapalım.
Tamam hadi dur.
Yemin et. O zaman yapacağız, o zaman ben de yapmıyorum. Basıyordu.
Hadi bas.
Sıfır yapın.
Ben de basmayacağım.
88. 78.
Yusra kazandı.
Hayır. Bunu niye kesin? 88.
Biraz kafa dağıttım, istemedim.
Sen kazandın ki Esma.
Ben yeniyorum.
Bitti.
İstemiyorum. Herkese Arkadaşlar, videonun daha sonuna gelmişiz de.
Yeah!
Hadi görüşürüz.
Tamam, sen oynamıyorsun ki.
Görüşürüz.
Sen mi oynuyorsun?